Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün yeni de G T A beş oynayacağız. Ee, online tabii. Ne olup ne olacağını hep birlikte izleyelim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yine G T A beşte sizlerle birlikteyiz. Ee, oyuna başlayalım. Ne yapacağımızı sonra da düşünürüz. Şu benim arabayı bir çağıralım ya. Geldi. Yine de en kötü arabaya bindik. Yola çıkalım.
At last, I got you. You know, you are a very hard person to reach.
Yusuf Emir. Evet, seni dinliyorum.
But then, so is Yusuf Amir.
Doğru.
So this is a very special occasion.
Haklısın.
The meeting of Titans.
Haklısın.
Now, let me open the kimono and show you my business.
Allah
I want you to invest in a partnership.
Allah. Allah.
There is a chain of salvage yards going into administration.
Daha doğrusu bir şey anlamıyorum.
Buy one of them and it will be the start of something very profitable.
Şey oluruz biz de onunla birlikte. Ama çok kızgın olduğu belli zaten.
But come on, what more do you need to know? Let's pull the trigger. Come on, baby. Let's hustle. Let's grind.
Oh, come on baby, come on'um canım benim.
Let's make some paper.
Come on'um benim.
I'll be in touch.
Bak geliyorum, uçarak geliyorum yanına. Bugün benim araba baya güzel gidiyor. Bir drift yapalım. Yok arkadaşlar. Seni dinleyecek hiçbir vaktim yok. Hiçbir hulkum yok. Şimdi telefonu açalım, bir görev var mı yok mu kimseden? Yok. Normal. Az bir şey sürttüm. Az bir şey. Görünüyor mu? Ama ha? How bana bir mesaj göndermiş. How diye biri varmış bu oyunda ya.
Bu da benim en popüler hareketimdir. Çok yapıyorum bunu. Her zaman yapıyorum. Böyle kapıları dörtten birden söküyorum. Aynı anda dört kapıyı sökerim burada. Bu hareketle. Neyse. Bir görev yapalım ya. Gezmekte fayda olmaz. Evet. Nereye gidelim? Mesela Survivor. Olur. Gidelim. Evet arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal bir operasyona başlayacağız. Şu, hangisi benim ya? Polat. Heh. Böyle oldu. Tamam. Toros'u götürelim ya. Başlayalım. Çok havalı bir çıkış yaptık bu arada. Görevi merak etmiyor. Arabam nerede? Oradaymış. Gidelim. Hazır mısınız ekip? Ekip hazırmış.
First off, my dad, I mean, he's really like big time, right? Major player, yeah.
Beni şoför olarak tayin aldılar da. Büyük ihtimal.
All right, let's get the E M P and the L A P V to H L A R.
Benim şoförüm güzel olduğunu biliyorlar zaten.
The L A P V is still at the safe house on North Calafia.
Söz yok benim şoförlüğe. Ne yapıyor kardeş? He tamam, oraya mı gidiyoruz? Tamam. Ben ona bir işaret atayım. Böyle olmaz ki.
Obviously, this is a malware-style attack, so we need to get the Trojan in without it being identified.
Hadi gelin dostum. Al bizi. Bizi de al. Dostum.
You see the E M P glowing in the trunk? That's our payload. We've hacked in and put the C C T V on a loop. It won't be stable for long, so you'll have to move quick.
Bu arabanın içinde vantilatör mü var? Öyle bir şey görünüyor ya.
Let me show you. I'm sending you the live feed.
Herhalde öyle bir şey var. Evet, burada bir tane gerizekalı var.
I've transferred control of the cameras over to you. We don't have very long, so scan the area quick and make sure you know where the guards are.
Burada da üç tane gerizekalı var.
The guards will raise the alarm if they see anything suspicious. If the alarm goes, we're blown.
Bunlar ne ya?
Look out for their sight lines and take them out in If you have to, but you only need to drop them if they're in the way.
Sandıkın içinde.
The aim is to get the insurgent to the bay at the rear of the facility. Clear a path to the bay.
Tamam. üç tane dört tane gerizekalı var. Fazla bir şey yok. Abo. üç taneymiş.
There are multiple Merryweather guards between you and the bay. The bay is near the main switchboard for the facility and its primary generator. It's where the E M P will do the most damage and where it's least likely to be discovered.
Benim.
The more damage the E M P does, the longer the lights will be out and the higher our chances of a successful mission.
Haydi hadi sağ. Hep birlikte.
You only need to take out the guards in your way. All right, good luck.
Sessiz silah yok mu?
Get to work.
Varmış da bende yok ya. Abo.
You're doing well. Keep it up.
Heh, sessizmiş. Araba geliyor. Araba geliyor. Siz orayı temizleyin, ben burayı temizlerim. Arkayı kolluyorum. Bu arada adamlar çok tecrübeli. Helal olsun. Aa, şunu da ben alsam. Evet. Onu da ben aldım. Şurada kimse var mı? Var aşağıda.
Stay quiet. Keep moving.
Sessizce. Ama ben şimdi bunları öldürdüğüm zaman başkaları da var orada. Evet, tamam. İki tane de gerizekalı daha var orada. Şunu kafadan sıktım. Diğer de böyle. Tamam. Maymunmuş oradakiler. Bir tane burada var da. Diğerleri beni görür mü acaba?
Get familiar with your surroundings. You'll be back here soon. Concentration is key, people. Take an amphetamine if you have one.
Her an görebilirler. Şunu aldığım zaman şöyle. Şöyle. Başka kim var? Ben hemen kendi yerimi alayım.
Visualize your goal. Let's do this.
Nerede bu ya? Oradaymış. Benim silah ses mi çıkarıyor?
You'll need to hack the security panel to get the insurgent into the bay. Go to work on it.
Aç şu kapıyı çabuk. Aferin lan sen. Ne yapıyorsun burada? Saçına kurban. Aferin, iyi oynadın. Sen de dur. Sen hiç zaten sevmedim zaten seni. Hadi dostum. Hmm. Ya bir dur ya. Açıldı mı? Çok şükür. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Ha, araba binelim. Bin bin araba bin.
All right, the malware's installed. Pull out.
Ha yok. Pardon. Hadi hadi çabuk çabuk çıkalım buradan. Aslında şoförlüğü ben yapsam çok güzel olurdu da. Allah Allah. Çıkalım mı? Yürü arkadaşlar, yürü yürü yürü. Araba getirebilir miyiz? Hayır. Koş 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 koş. Bunu açabilir miyim? Allah Allah. Koş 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 koş.
There's a Merryweather team inbound.
Hızlıca hızlıca hızlıca.
They have no reason to suspect you. Do not engage.
Birisi arabayı aldı bence. Gel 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 gel. E yok, onunla olmaz. Olur mu? Evet olur.
Okay, hurry it up. We just lost connection. They're seeing live images on the security feed.
Hadi gel bin. Binsene. Hey. Höst. Höst. Hüdra. Ne oğlum binsene. Hey.
Oo, gold almışım ya. Vay be. Evet, yeni seviye. İyi oyuncuyum ben ya. Güzel görev. Güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar. Güzel bir görev yap- yaptık. Ee, tabii onu kutluyoruz şu an. Aha. Mal. Sen de öldün. Allah Allah. İşte insan böyle gıcık olunca akıllıdır oğlum. İyi, iyi iş yaptın. Aferin sana. Al bu da sana. Tabii ki bir şey olmaz. Bu ne ya? Aha. Seni havai fişekle öldürürüm. Aha. Ama iyi öldürdüm seni. Yollayayım mı bir tane daha? Neredesin? Kendini göster. O orada bak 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 bak, bak. Geliyor bana. Hop. Ala bir tane daha. Ala bir tane. Aha. Çek çek çek. Ala geliyor. Papa. Bye bye. Namussuz.
Bir tane daha göndereyim mi sana? Alo. Alo. Neredesin? Kendini göster. Ala sana. Ala sana. <laughs> Öldürdüm seni. Bir dakika. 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 Evet. Evet. Kısaymış bu ya. Polis peşimizde. Koş koş koş. İn aşağı. Zaten kafadan yedin. Yine aynı araba ta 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 yapıyor bize. Ö Lan. Dostum. Bir de parmak yapma bana. Ha, ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah, gel. Ah, gel. Ah, ah. Dur lan. Niye öldürmüyorum lan? Ah, gitti bu kadar. Polis bey. Saygılarımı sunarım. Az önce oynadık ya onu. Burada bir şeyler varmış. Sence ne var?
You better get out of here, civilian!
Oh, bo, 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 bo. Tamam, sakin. Yo, seni bırakmam.
Oh my.
Ne yapıyorsun sen? Abo. Abo. Ne yapıyorum? Arabaya bin. Oh, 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 oh. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Çök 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 çök. Çök dostum çök. Çök. Çök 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 çök. Ha, burası çok iyi. Şimdi geliyorum size bir daha. Az önce panik yaptım ya ben. Dur bir daha. Geliyorum. Ne çeviriyorsunuz burada? Bav. Neredesiniz? Hmm. Zaten sizden bir şey çıkmazdı. Bu kış mevsimi ne zaman bitecek ya? Güzel rahat oynayalım. Birilerini çalıyorlar. Geliyorum. Kurtarıcı geliyor. Kurtarıcı geliyor. Tarıyorum, tarıyorum. Geber. Polisten kurtulmamız lazım ilk önce. Tamam. Şimdi bunu götürme zamanı. Abo. Arkadaş çok uzak ya bu. Ben bununla nasıl giderim ya? Neyse arkadaşlar, birazdan orada oluruz. Evet arkadaşlar, yine sizlerle birlikteyiz. Tabii yolda gelirken başıma bayağı bir şeyler geldi. Kaç kere polis peşime düştü. Onlardan kurtulana kadar başıma neler gelmedi ya. E, bu videoyu şimdiye kadar sizle paylaşsam bir saat hemen hemen izleyeceksiniz.
Şu kargoyu verelim de kurtulalım ya sizden. Yeter ya. Başıma ne belalar açtım ya sizin yüzünüzden. Almasaydım daha iyi olurdu. Çok şükür bitti. Kargoyu verdik. Ve sonuçta şey verip vermeyeceğini bilmiyorum. Evet, benden bu kadar ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ve şu an oynadığımız oyun G T A beş Online, ee, sadece kanalımızı güncel tutmak için oynuyoruz. Ee, Allah'ın izniyle önümüzdeki günlerde bayağı güzel bir oyunlar oynayacağız ve yeni oyunlar oynayacağız. Ee, online veya hikayeli yeni çıkan oyun olursa haberdar ederiz tabii ki. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, ve, ve şey, neyse, unuttum. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hadi güle güle.